Herkese selamlar. Bugün bilgisayar programcılığı okumak üzerine konuşacağız arkadaşlar. Burada karşımızda bazı sorular olacak ve bu sorular üzerinden ilerliyor olacağız. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Neden bilgisayar programcılığı? Şu anda baktığımız zaman arkadaşlar gerek yazılım dünyasında gerek veri bilimi dünyasında ve bu şekilde aynı dönemde benzer konuların her birinde göreceksiniz ki bilgisayar programcılığının ders programında yer alan pek çok bölüm, pek çok yetkinlik aslında şu anda dünyanın en çok ihtiyaç duyduğu, en çok aradığı konu başlıkları üzerinde. Dolayısıyla eğer bu konulara ilginiz varsa işte programlanma gibi, yazılım, tasarım vesaire boyutlarına kesinlikle bu bölüm sizin için uygun alanlardan bir tanesi olacaktır. Çünkü şu anda yapay zeka, makine öğrenimi, büyük veri gibi başlıklar çoğaldıkça, bu gibi teknolojiler hayatımıza girdikçe aslında bilgisayar programcılığının yer alabileceği, fark yaratabileceği konular da artıyor. Yani dolayısıyla burada kendinizi sadece bir bilgisayar programı ya da programlama dili biliyorum şeklinde değil, aslında geleceğin teknolojisiyle ilgili her bölüme entegre olacak şekilde düşünmelisiniz bence. Peki neden bu üniversite? Şimdi bunun da aslında iki farklı yanıtı olacaktır. Birincisi halihazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve şehirde kalmak için tercih edebilirsiniz. Ya da puanınız buraya yetiyordur ve başka bir şehirden de aynı şekilde buraya gelebilirsiniz bundan dolayı. Aslında her ikisi için de ben bu bölümün tercih edebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü halihazırda zaten iyi bir üniversite, akademik kadrosu vesaire yeterli ve bunun akabinde sizi zaten ders programı da yeterince doyuracaktır bu konuda. Bunun akabinde ders programı ve üniversitenin imkanlarının haricinde zaten online imkanları da çok fazla olan bir bölüm. Yani üniversitede öğrendiğinizin aslında 5-6 katını birden bu dünyada, yani dijital dünyada öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla üniversite ve bölüm kombinasyonunun ben iyi olduğunu düşünüyorum. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bu noktada en büyük artısı bence çok yoğun bir tempo sunmuyor olması. Ya buradan kastettiğim şey şu. 2 sene evet dolu dolu geçiyor bir yandan ama öte yandan kendinizi geliştirmeniz için de aslında imkanlar sunuluyor sizlere. Burada tabii akademik kadronun da artısı bence fazla. Dolayısıyla bu şekilde bütün bu imkanlar bence sizin için iyi sayılacak imkanları bence sunuyor beraberinde. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Şimdi burada tabii birden fazla boyut var. Birincisi devlete atanma konusunda bir çaba gösterebilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla bilgisayar programcılığı çok fazla oraya bir personel vermiyor şu an için en azından. Bunun akabinde DGSL, mühendislik vesaire tercih edilebilir. Bunun haricinde özel sektörde şirketlerde çalışabilirsiniz. Özellikle programlama dilleri üzerinde. Bu gibi pek çok imkanı beraberinde saymak mümkün. Bizim genelde önceliğimiz şu oluyor. Bu 2 sene boyunca pek çok şeyi deneyip kendinize en uygun bulduğunuz bölümü ve daha doğrusu uzmanlık alanını keşfedin.
Çünkü bu sayede o 2 yılın sonrasında tercih yapacaksanız da, yani DGS vesaire için ya da iş hayatına girerken de nereye daha ait olduğunuzu daha iyi, daha içselleştirerek fark edebileceksiniz. Bunu yaptığınızda önünüzdeki uzun süreç boyunca aslında çok daha istikrarlı ve bilinçli bir kariyer imkanı elde edebileceksiniz. Peki staj imkanları neler? Burada okulun zorunlu bir staj imkanının haricinde bundan daha önemlisi bence gönüllü stajlar arkadaşlar. Çünkü zorunlu staj nispeten kısa bir süre. Ama gönüllü staj yaptığınızda ve bunu o firmaya ispat ederek, o firmadan böyle adeta kopararak aldığınızda o stajı göreceksiniz ki size olan katkısı çok daha fazla olacak. Dolayısıyla üniversiteye başlamadan önce, bu programa başlamadan önce bildiğiniz bu konuyla ilgili bütün startuplara, girişimlere, şirketlere mail atın. Onlara işte bunun imkanını sorun vesaire. Çünkü evet bayağı bir firma sizi reddedecek. Bunu şimdiden söyleyeyim, bir spoiler olsun geleceğinize dair. Ama o sizi kabul eden belli bir firma, 20. firma, 30. firma, 40. firma sizin aslında çok daha büyük imkanları elde etmenizin bir basamağı olacak. Dolayısıyla bizim sıfırdan 1'e gidişimizle aslında 1'den 2'ye gidişimiz arasında çok büyük bir ayrım var. Burada önceliğimiz sıfırdan 1'e gidebilmek. Bunu yaptıktan sonra 2'ye gidişin çok daha kolay olduğunu, 2'den 3'e çıkışın aynı şekilde daha da kolaylaştığını göreceksiniz. Peki son olarak bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu da aslında çok değişiyor. Şöyle değişiyor. Şimdi iki öğrenci profili ele alalım. Birincisi bu üniversitede okuduğu 2 yıl boyunca bir şeyler kovalıyor olsun, kendini gerçekleştiriyor, kendini geliştiriyor olsun ve bu süreç boyunca gönüllü stajlar yapsın mesela. Şimdi bu arkadaşımız 2 senenin sonunda muhtemelen asgari ücretin 1,5 katı bir miktarda bir işe girip oradan kariyerini inşa edecektir. Miktardan daha önemlisi aslında kendisini ispat edeceği alanı bulması. Ama diğer profil, yani 2 sene boyunca kendisini gerçekleştirmek, kendi alanını bulmak ve bu yola çıkmak adına bir hamle yapmayan arkadaşlar içinse maalesef 2 yılın sonunda asgari ücretle işe başlamanın yanı sıra daha kendi ne istediğini bilememe durumu da karşımıza olacak. Bu aslında maaşın kendisinden daha kötü bir problem. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir yerde asgari ücretle başladığınızda bile eğer gerçekten kendi alanınızı biliyorsanız, gerçekten o alana tutku duyuyorsanız artık bu dünyada bir yerden sivrilebilmek, fark yaratabilmek nispeten kolay. Yani yaptığınız bir video gerçekten içi doluysa, gerçekten insanlara hitap ediyorsa bir şekilde kendisini diğerlerine ayırıyor. Ama diğer türlü maalesef bir şekilde yerinizde sayıyorsunuz. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde eksik bulduğunuz, merak ettiğiniz ekstra sorular varsa bize yorum kısmından iletebilirsiniz her zaman. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.